Niye blockchain kurduk? Niye bu dünya var? Geleneksel finansın yapamadığını yapmak için var.
It's okay, I'm glad.
Bitçi, geleceğe yatırımın adı bu ekosisteme farklı bir tat Bitçi. Sen de katıl bizi hadi, hızlı ve güvenli alım satım blockchain. Şeffaf, düşük fee ve hızlı işlemler var. BİTCİFAM takımındaysan arkana yaslan, gelecek değil uzak. Bitçi, geleceğe yatırımın adı bu ekosisteme farklı bir tat Bitçi. Sen de katıl bizi hadi, hızlı ve güvenli alım satım blockchain. Şeffaf, düşük fee ve hızlı işlemler var. BİTCİFAM takımındaysan arkana yaslan, gelecek değil uzak.
It's okay, I'm glad.
Bitçi Coin yatırımımın adı, unutma asla vakit nakittir. Bekleme sen de ekibe katıl, unutma asla vakit rakiptir. Hadi Bitçi'ye üye ol sen de ve bekleme artık, nakit biriktir. Beetle slogan inşa et, geleceği sen de Bitçi biriktir. Bitçi Coin yatırımımın adı, unutma asla vakit nakittir. Bekleme sen de ekibe katıl, unutma asla vakit rakiptir. Hadi Bitçi'ye üye ol sen de ve bekleme artık, nakit biriktir. Beetle slogan inşa et, geleceği sen de Bitçi biriktir.
It's okay, I'm glad.
Bitçi, geleceğe yatırımın adı bu ekosisteme farklı bir tat Bitçi. Sen de katıl bizi hadi, hızlı ve güvenli alım satım blockchain. Şeffaf, düşük fee ve hızlı işlemler var. BİTCİFAM takımındaysan arkana yaslan, gelecek değil uzak.
Yani özellikle mesela Bitçi topluluğu inanılmaz güçlü bir topluluk. Ee, birbirlerini çok fazla tutan, destekleyen, insanlara yardım eden topluluklar.
Böyle takım gibi.
Takım gibiler.
Evet.
Yani e, top, geri geldiğinde sıkıntılı bir durumda toplanırlar, birbirleriyle konuşurlar, yardım ederler. Bir aidiyet yaratır o içinde olduğunuz şey.